And I'll keep it hush.
Arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte Speed Builder oynuyoruz arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosu ve ilk video özel artı 3 like. Evet, artı 3 like bekliyorum beyler. Yeni bir oyun beyler, herkes sevmiş beyler. Ben de çekeyim, beni izleyenler de sevsin diye. Aa, sıçtık. 1, 2, 3, 4, 5. Burada şey, tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. İşte burayı 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kanalımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Abi yapamadım. Vallahi yapamadım ha. Böyle baskın yedim de ya, abi 50 puan. Ama şu adam hiç yapamamış. Tamam bize eğlenmedik, tamam. Ha bu adama AFK challenge yapıyor. <laughs> Çok AFK oyunu kazanabilir miyim? Hı. Evet, sıçtık. Sıçtık. Cam oraya falan, oraya oraya oraya. Evet, sıçtım. Abi şöyle şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle şöyle yapsak, şöyle şöyle böyle böyle yapsak, böyle böyle gitsek, böyle yapsak, şöyle şöyle böyle böyle koysak olmuyor mu? Bitirdim la, yazık. Bize yazık. Abi bu ne? Bu nasıl saçma sapan bir şey ya. Şöyle koyalım bari. Ha tamam. Tamam, gene biz elenmedik. Şu adam elendi. Şu adam sıçtı. Bu adam bok yoluna gitti. Bu bok çuvalı. Evet. Demiştim. Selam. Guruya bak, guruya guruya. Oo, sala sala. Ha, Skyblock. 2 blok oraya, tamam, 1 2 3 öyle. 1 2 3 öyle. Tamam, evet, çok kolay. Çok kolay, çok kolay, çok kolay. 3'e 3.
Oba. Oba. Hop hoba. Hoba. Hayır. Hop. Hayır. Hop oba. Abi ya sıçtım ya. Abi ya. Abi belki şu adamın şey olur ya. Ha. Ana. Yazık la. Bana bak. Ama benimki daha doğru. Aha. 3 öyle. 2 öyle. 3 öyle. 2 öyle. İki tane şuraydı. Nasıldı? Nasıldı? Nasıl? Şöyle mi? Böyle vardı. Şöyle şöyleydi. Böyle böyle böyle. Şöyle böyle böyle böyle. Şöyle böyle böyle. Şuna bak benim. Ha adam, abi adam portal yapmış ya. Abi ama en yakın benimki. Ne? Ha yazık la. Ben 0 puan aldım da yazık la. O galiba puan almadı. Ben en azından 0 aldım. Ben 0. 1 2 3 1 2 3 öyle öyle öyle. Aa 3'e 3 öyle. Merdivenler şöyle. Ha tamam. Aa, evet. Şöyle şöyle. Abi en azından ilk 3'e girdik ya. Şöyle kafadan bir şey koyalım da. Evet böyle en azından ilk 3'e girdik. Yani. Ha bu şuna altısı gibi ben ya. Tabi. Tabi. Evet ada gitti. Bari şunu da izleyelim. Abi ya bana zor çıkar, bu ibneler neden kolay çıkıyor? Yeter ya, ter bastı.
Acaba lan. Ha sen de gözün var ha. Ha bu bir bok yapamaz bu. Bunun amık. Ha bu Adventure Time'daki şey değil mi la? Köpek, it. Skin o. Senin skinini hiç beğenmedim. Ama sende gözün var, hadi sen yaparsın. Sen yaparsın. Evet koy, helal. Ama bu sonradan bitirdi abi. Hakem abi bak. 1v1. Aha. 1v1 yapacaksınız hadi. Bu yapar. <laughs> Abi ama bu da kolay ya. Amık adam. 8 sen yapamazsın. Sen bu yapar bu. Hadi çabuk yapın da video uzamasın. Aa bak bak. Bakma lan bana. Bana bak bana. Hadi abi. Aman aman senin internetine bak. Abi neden lagın var? Amına kodum. Sala. Tamam hadi köpek. Köpek aslında seni seviyorum la. He. Sen filmde falan da iyiydin ha. Bu amına kodum sala. Helalsin ya köpek, helalsin. Köpek. Hiç gözüm yoktu ama köpek kazandı. Ne oldu ha? Ana! Ama köpeği hiç köylü koymamış. Ana. Helal. Ben neyse böyle listeye girdik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night. Erase all of these broken dreams in flight. And we'll fly. We'll fly away, away, away. Yeah, we'll fly. Up here with Bound only by frozen memory. Lost in time, racing all these broken dreams tonight.
Jack it up.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.